Bugüne kadar, benim belediye başkanlığıma geldiğim güne kadar Nefes Derneğimize 1382 kişi yardım etmiş. 20 bin liranın üzerinde olanları söylüyorum. 20 liranın üzerinde olanları söylüyorum. Yapılan yardımın, nakdi olarak yapılan yardım 17 milyon 272 bin lira. Yardım yapılan kişi sayısı 137.082. Ayrıca gıda yardımı alan aylık hane sayısı 1354. Ne vakit gel desek hazır oldunuz. Binlerce haneye huzur oldunuz. Garip kurabaya sizler Hızır oldunuz. Adınız çok olsun, her şeyiniz var olsun, bol olsun.